Yepyeni bir içerikten herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta basketbol dünyasında neler oldu? Gündemde ne var? Transfer piyasasındaki son haberler, takımların durumu ve daha fazlası. Basketbolla alakalı en güncel haberleri her hafta Stop Press Medya'da bulabileceksiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. EuroLeague 2021-2022 sezonu şampiyonu Anadolu Efes oldu. Geçtiğimiz hafta sonu Final Four finalinde Real Madrid ile karşılaşan temsilcimiz Anadolu Efes maçı 58-57 kazanarak kupaya uzandı. Geçen sezonun da şampiyon olan Anadolu Efes üst üste ikinci yıl şampiyonluğu alarak Türkiye'ye unutulmaz bir gurur yaşattı. ING Basketbol Süper Ligi'nde playoff heyecanı devam ediyor. Fenerbahçe Beko yarı final serisinin ilk maçına Darüşşafaka ile karşılaştı. Rakibini 94-69 yenen Fenerbahçe Beko seride 1-0 öne geçmeyi başardı. Çeyrek final serisinde Bahçeşehir Koleji'ni 2-0'la geçen Galatasaray Nef'in rakibi ise Pınar Karşıyaka'yı 83-68 yenen Anadolu Efes oldu. İspanya Basketbol Ligi'nde normal sezonu 3. sırada tamamlayan, Euro Cup'ta yarı finalde şampiyon Virtus Bologna'ya elenen Valencia, gelecek sezon Turkish Airlines Euroleague'de mücadele etmek için wildcard başvurusunda bulunacak. Boston Celtics serinin 4. maçında Miami Heat'i 20 sayı farkla 102-82 mağlup etti. Boston Celtics'in galibiyette başrolü ise 31 sayı, 8 rebound, 5 asist ile Jayson Tatum oynadı. Miami Heat'te ise Victor Oladipo'nun 23 sayı, 4 rebound, 6 asistlik çabası galibiyet için yeterli olmadı. Euroleague'de sezonun tamamlanmasının ardından transfer iddiaları peşi sıra gelmeye başladı. Şüphesiz ki hepimizin çok sevdiği transfer haberlerine hep birlikte göz atalım. Euroleague'in son şampiyonu Anadolu Efes transfer piyasasına hızlı girdi. Buğrahan Tuncer'le 2 yıllık sözleşme yenileyen Mavi Beyazlılar, Çağlar Torun'un haberine göre bu sezon Beşiktaş Crypex formasıyla başarılı bir performans gösteren Egehan Arna'yı da kadrosuna kattığı iddia edildi. Ancak Anadolu Efes taraftarını en çok sevindiren transfer iddiası ise Uğur Ozan Sulak'tan geldi. Sulak atmış olduğu tweette, son 2 yılın Euroleague şampiyonu Anadolu Efes, CSKA Moskova ile sözleşmesi sona eren Will Clyburn'la her konuda anlaştı. Yazın ilk büyük transferi derken Ergin Ataman Clyburn iddiası için şu sözleri sarf etti.
Çok önemli oyuncularla da konuşuyoruz. İşte çıktı biliyorsun basında, Avrupa basınında da bir Will Clyburn şeyi dolaşıyor. Evet, konuşuyoruz, yakınız, olabilir.
Anadolu Efes'le ilgili transfer iddiaları peşi sıra gelmeye devam ediyor. Eurohoops'un haberine göre son MVP Micic NBA'ye gitmeye karar verirse mavi beyazlı takım Satoransky'yi kadrosuna katmayı planlıyor. Barcelona'da transfer gündeminde yer alan Satoransky transfer pazarını epey bir karıştıracak gibi duruyor. Donatas Urbonas ise Efes'in Zalgiris Kaunos'ta bu sezon başarılı bir performans ortaya koyan Josh Nebo ile ilgilendiğini iddia etti. Anadolu Efes'le ilgili son haberler ise On Sports adlı internet sitesinden geldi. İlk olarak Efes'in geçtiğimiz sezon Monaco forması giyen Dwayne Bacon'la ilgilendiğini belirten On Sports, diğer haberinde de Anadolu Efes'in Shane Larkin'e yıllık 3,5 milyon dolardan 2 yıllık kontrat önerdiğini iddia etti. Şüphesiz ki bu yaz transfer döneminin en ilgi çekici konularından bir tanesi de bu olacaktır. Guard rotasyonunda problemler yaşayan Real Madrid gözünü Fenerbahçe Beko'nun oyun kurucusu Pierria Henry'e dikti. Mundo Deportivo'nun haberine göre Sergio Rodriguez ile 1+1 yıllık kontrat imzalayan Real Madrid, Henry transferi için Baskonia ile görüşmelere başladı. Ayrıca Nigel Williams-Goss'un da bir sezon daha Madrid'de kalacağı belirtiliyor.
The Home of Glory adlı internet sitesinin haberine göre Fenerbahçe Beko'nun sembol ismi olan Jan Vesely, İspanyol devi Barcelona ile anlaşmak üzere. Barcelona'nın birkaç haftadır Vesely ile ilgilendiği belirtilirken anlaşmanın yakın bir zamanda gerçekleşeceği iddia ediliyor. Fenerbahçe Beko'da ayrılık iddiaları devam ederken İspanyol medyasına göre Valencia gelecek sezon için Nando De Colo ile anlaşmak istiyor. Bu sezon yaşadığı sakatlıklarla gündeme gelen De Colo ile ilgilenen diğer kulüpler ise Asvel ve Monaco. Bu sezon FIBA Europe Cup'ı kazanarak tarihi bir başarıya imza atan Bahçeşehir Koleji iki yıldızıyla yola devam ediyor. Total Basket tarafından aktarılan bilgiye göre Jamar Smith ve Langston Hall gelecek sezonda da Bahçeşehir forması giyecek. İki oyuncu da takıma bu sezonun başında katılmıştı. Langston Hall Kızılyıldız'dan, Jamar Smith ise Euro Cup MVP'si seçildiği sezonun ardından UNICS Kazan'dan transfer edilmişti. Bir transfer haberi de bu sezon gösterdikleri performansla taraflı tarafsız herkesin gönlünü kazanan Monaco Basket'ten. Bu sezonki performansıyla dikkatleri üzerine çeken Paris Lee Panathinaikos yolunda. George Sakas'ın haberine göre Panathinaikos Lee ile 2 yıllık sözleşme imzalayacak. Ayrıca Monaco cephesi Real Madrid'den ayrılması beklenen Kazur ile de yakından ilgilenirken bu transferde de Asvel ile yarış halinde olacaklar. İspanyol gazetesi Marca'nın haberine göre son olarak UNICS Kazan forması giyen Mario Hezonja gelecek sezondan itibaren Real Madrid'in formasını giyecek. Anlaşmanın 2 yıllık olduğu ifade edilirken transfer gerçekleştiği takdirde Hezonja 2015 yılından sonra ilk kez İspanya'ya dönmüş olacak. Eurocup'ta finale kalan ancak Virtus Bologna'ya karşı oynadığı final mücadelesini kaybeden Fruit Extra Bursaspor'un 28 yaşındaki Amerikalı gardı Andrew Andrews'un talipleri artmaya devam ediyor. İsmi pek çok takımla anılan Andrews'la ilgili son haber ise Christos Harpidis'ten geldi. Haberde Badalona'nın Andrews ile yakından ilgilendiği belirtiliyor. Videomuzun son haberi ise Tofaş'la ilgili. Total Basket'in haberine göre Napoli Basket, Tofaş'ın başarılı uzunu Jeremy Simmons'la ilgileniyor. Ayrıca Tofaş'ın bu yaz transfer döneminde kadrosunda önemli ölçüde değişiklikler yapılacağı konuşulurken guard rotasyonunda da sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Bu haftalık bizden bu kadar. Umarız ki yeni içeriğimizi beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı ve gündemle ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın.